Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Gaziantep'teyiz ve yağmurlu bir günde gezmeye çıktık. Şansımız her zamanki gibi biz Alperen'le bir yere gittiğimizde yağmur yağar. Gaziantep'te de öyle oldu. Bakalım gezebildiğimiz kadar bir yerleri gezmeye çalışacağız. Sizlere de çekebildiğim kadar vloglamaya çalışacağım. Hadi bakalım güne başlıyoruz. Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Bu arada yağmur da dindi. Ama biz buraya da gezmek istiyorduk. Ben buraya da gelmiştim ama tekrar bir beraber gezeceğiz şimdi. Biletlerimizi oluşturalım. Sonrasında da içeriden devam ederiz.
Şu haktan alacak.
Olsun.
Nasıl ortaya çıktığını söyle.
Onu anlat. Yani bunun resmi bir şey olmadığını halkta böyle anlatılıyor diye söylüyor.
Gaziantep'te halk arasında anlatılan şekliyle <laughs> zaten öğretmensin.
Ya şuraya geç şuraya.
<laughs> Öğretmenliğin hakkını.
Hayır şey diyorlar ya, bir tane kişi bunu bulmuş.
Evet.
Bulduktan sonra haber vermiş ama ilk başta devlet gelip bunu incelememiş. O kişi de satmaya başlamış kısım kısım. Sonra birileri fark ettikten sonra gelip kazılar yapılıyor.
Ha.
Yani bazılarının olmama sebebi, yani parçaların eksik olma sebebi biraz da bundan kaynaklanıyor. O yüzden.
Sonra devlet bunu fark ediyor. Sonra işte diyorlar
Sonra
Aynen.
böyle böyle buluyorlar falan.
Çıkarken hassas davranmışlar ama tabii bazıları şey kalmış burada.
şey olmuş.
Ya tabii bu hani halk arasında anlatılan bir hikaye. He, aynen.
Resmi bir şey değil yani. Çok değişik valla. Bir de bunları buraya getirip bu şekilde dik konuma getirip dökmeden, kırmadan
Evet. Aynen.
Aynen.
getirip buraya müzelemesi de.
Bir de dediği gibi Adıyaman'dan, işte Adana'dan falan birçok yer var. Antep sahip çıktığı için uzun yıllar bu çalışmalar yapmışlar.
Ya bunu yapmak da büyük başarı. Tek tek o küçük küçük taşları toplayıp.
Yani.
İşte bunlar çiçeklerim var, mısırlarım var.
Hazırları mı var?
Boş boş.
Gerçekten öyle ama eski zamanlarda hep böyle işte yaratılışı düşünmüşler, şey düşünmüşler.
Bir meslek
Ama bakın aynı mesela filmlerdeki gibi çok uzun şekilsiz sakallar. Yani mesela şu boynuzlar da filmlerde, eski
Evet.
işte yılan figürleri mesela.
filmlerde var. Mesela yılan figürleri falan.
Yani ne gördüyse onu işlemişler gibi bir şey de olabilir.
Mesela şu bir Yunus balığına benzetilmiş gibi. Mesela bu iklimde, bu coğrafyada Yunus'u nereden bulduğunda, hani bunu nereden gördü de
Evet. Nereden buldun?
Yani doğa
mesela bunu buraya işledi. Hayret edilesi bir şey.
Evet. Hadi yılan falan neyse mesela. Evet ama balıklar
kıyafetler hep böyle bir şey çarşafla sarıyorlar ya mesela.
çarşafla sarılmış gibi. Evet.
Mesela onlar hep doğru eski mesela.
Gezmeye devam ediyoruz. Bazılarını yere koymuşlar, bazılarını yukarıya. Burası çok güzel bir atmosferi var. Bakın size şöyle göstereyim.
Mesela bunlar falan nasıl yani?
Evet.
Yağmurlu falan.
Nerede var ya? Aydın'da ne var?
Evet, bir yerde var.
Onu nasıl kaldırıp oraya koydular?
O zaman bir de vinç yok, şey yok
Bir de zarar vermedi.
Küvet yapmışlar, küvet.
mesela hani.
Asıl ileride bir tane kanalizasyon
Yine
Nere var?
sistemleri var.
kanalizasyon sistemleri var. Baksana küvet var orada.
Ya hayır, o zaman mesela geç geç.
Ha geçelim.
O zaman mesela ben şeyi de düşünüyorum. Hani o antik kentlerde o kayaları, taşları kazmışlar, nasıl koymuşlar?
Üst üste nasıl koymuş? Hayret edilesi. Ama çok güzel yapmışlar da bir de yani.
Mesela orada bunu yap, hepsi aynı bölgeden değil değil mi?
Bak 3 boyut vermiş mesela.
Farklı farklı bölgelerden değil mi?
İşte tam bilmiyorum. Hepsi aynı yerde. Bak bir de şurası var. Burası şu çıktığı yer mi? Yani bu dağın içinden mi çıkmış yoksa böyle bir kent varmış, manzarası mı buymuş? Ben orayı tam anlayamadım yani.
Anlayamadık. Evet. Merve abla düşünsene mesela köydeyiz, tamam mı?
Hı hı.
Böyle bir şey yapmaya başladık. Yere işliyorsun bunu tek tek. <laughs> Ne tepki alırsın ya da hani
Ya şu anki hayatımızda mı o dönemde yaşadığımızı mı düşünüyorum?
şu anki dönemde.
Şu anki dönemde
Yani şu an biz gittik senle köyde bunu işlemeye başladık taşlardan.
bir kere babalarımız der ki hiç işiniz yok mu? Kıra gidin.
<laughs> Tarlada iş var derler.
Aynen. Bunun sırası mı der. <laughs> Muhtemelen.
Ya da bunu böyle bu kadar bu şekilde tutabileceğimiz bir alanımız da olmaz bence.
Aynen. Bir de bilmiyorum ben yetenekli değilim bence bu kadar. Hani bunu
Hadi diyelim yapabildik de hani mesela bunu nerede muhafaza edeceksin mesela, anladın mı? Köyde.
evet doğru.
Şu kadar kocaman bir alanda ve hiç zarar gelmeden bu şekliyle saklayabilmek.
Ya bunu bence fayans mermer niyetine mi kullandılar acaba diyorum ben hani.
Ama doğru düzgün evleri yokmuş baktığın zaman. Bunu mermer mi fayans mı yapacaklar?
Hani ne bileyim halı gibi mi yani hani ne bileyim öyle mi kullandılar acaba?
Çok değişik, bilmiyorum. Bu alt kısma şu anda giriş yasakmış. Biz de şöyle üstten görebildiğimiz kadar sizlere de göstermeye çalışacağım. Burasının lavabo şeklindeymiş. Tahmin etmişsinizdir. <laughs> Şöyle alt tarafı da sizlere göstermeye çalışayım, alt katı. Şimdi gezmeye devam edeceğiz. Üst kata geçtik. Şimdi üst kattan şu alt kat bayağı güzel bir şekilde gözüküyor. Sizlere de göstereyim dedim. Şöyle.
Böyle çıkarılmış demek. Yani nasıl çıkarılmış diyorduk ya. Demek altın birlikte
Neyi?
Ya betonuyla birlikte almışlar tamam da kırmadan da çok büyük başarı ya.
gene de tehlikeli yani.
Gerçekten büyük başarı.
Var mı?
Devam et.
Abi ne yapacağız? Nasıl
Çingene kızı. Bunu göreceğiz ama çok küçük yani. Sinema salonuna giriş gibi.
Sesimiz kesildi bakın.
Gir aşkım. Bu işte karşıdaki.
Hı?
Karşıdaki işte bu kadar. Çok beklentimin altında bir şeydi.
Ya ben çok böyle hani diğer mozaikler büyük ya, ben böyle bir şey zannetmiştim.
Büyük.
Bence bu büyük.
Ama ufakmış.
Bence bu iddia edilen de Büyük İskender, ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Evet, bir de öyle bir söylenti var. Kimisi gerçekten bir çingene
Bilmiyorum.
Şöyle.
kız olduğunu iddia ediyormuş. Kimisi de Büyük İskender'in olduğu iddia.
Ben Büyük İskender'in olduğunu
Bilmiyorum.
Bence bu bir kadın yani. Bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Bence de kadına benziyor aynen.
İskender.
Biliyorsun zaten akrabam da ben şimdi ben İlayda ilaymış gibi
Tam da daha da derinden.
Pardon.
yapıyorum ama aslında en akrabam sensin. <laughs> Biliyorsun.
Şimdi Bey Mahallesi'ne gidiyoruz.
Şimdi Bey Mahallesi'nde pardon.
Evet. <laughs>
<laughs> Bey Mahallesi'nde oyuncak müzesi, Atatürk Müzesi, bir de Ali İhsan Göğüs. 3 tane müze var. Onları gezeceğiz.
Tamam.
Şimdi yönetici izinliymiş.
Kart mı geçiyor?
Ha? Müze kart geçiyor diye biliyorum yani.
Bey Mahallesi'ne geldik. Şimdi burası en eski yerleşim yeriymiş. Tamamen taştan binalar var. Mesela köşeyi falan nasıl oyarak yuvarlak yapmışlar. Sanırım biraz da restorasyon da var şu an burada, tam bilmemekle birlikte. Böyle daracık sokaklar ve taş evler.
Çok iyi, ben de burada istiyorum.
Atatürk Müzesi'ne geldik. Bu arada Bey Mahallesi'nde kayıtlı nüfusa değil mi? Değil mi Atatürk?
Evet,
Evet.
Aynen.
Atatürk Gaziantep Bey Mahallesi'ne kaydı.
Buraya kayıtlı. Şimdi içeriye giriyoruz.
Yok.
Otur. Bir şey olmaz.
Serbest mi yani?
Tabloları buraya getirip orsaydık keşke.
Evet.
Bacaklarını saygısızlık yok.
Atatürk'ün kaldığı karyolaymış ve Osman Barlas'ın eşi Nehir Barlas tarafından hibe edilmiş buraya.
Şimdi
Yeni yeni.
o zaman kim bilecek çiftliğini?
Ya işte burada yeni yeni dekoratif birçok inşaat var. Depremden sonra bile bazı şeyler yıkıldı. Mesela oyuncak müzesi az sonraki bir tadilata girdi depremden sonra.
Buralar sağlam kalmış abi.
Evet.
Yok.
Bunlar gerçektir.
Bunlar Atatürk'ün yediği miymiş?
Evet.
Ha.
Öyle söyle.
Nasıl saklamış bunu saklayan?
26 Ocak 1933 tarihinde Gaziantep ziyaretinde kullandığı bu yemek takımı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından geçici olarak sergilenmek üzere müzemize bağlanmıştır, bağışlanmıştır.
Ha.
Aa,
Kayıyor arkadaşlar.
Ha, burayı gördüm zaten inerken.
Burası böyle.
Şuradan inebiliriz bence.
geç bakalım. Bura kapı çok aşağı, dikkat et.
Buraya da geldiniz mi siz daha önceden?
Biz oraya geldik yani.
Geldik ama o kadar hızlı gezdik ki.
Kapanıyordu. Bizim bir şey var.
Kapanıyordu tam.
Ha.
Yönetici var.
Yönetici bizi aldı yani.
Bunlar Araplar, bunlar
Sibiryalı.
Sibiryalılar.
Bunlar Arabistanlı.
Amerika. Kovboy şeyleri.
Değişik değişik.
Ama havasını fark ettiniz mi?
Almanlar.
Bir acayip bir
Evet.
Elit.
Taş kokuyor, taş taş.
Elitler.
rutubet bence.
O evet, rutubet gibi. İtalya ne kadar naifler. Elinde çiçek.
Aynen.
<laughs>
Şöyle bir şey benim oyuncağım vardı yatak.
Yataktan değil mi? Benim de vardı. Bu kadar koltuğum falan şeyim yoktu da.
Aynen. Şunlardan bence hala var bizlerde.
Misketlerden var. Şu bakır şey aynen.
O şu tokmaklardan.
Havanlardan bizde de var diye hatırlıyorum yani. Ya da cezve gibi olan şekli gibi, bilmiyorum artık. Ne olduğunu onlardan var.
Şöyle bir beşik de vardı. Hey gidi.
Biz 70'lerde falan bir çocukluk yaşamışız.
Aynen. Onun gibi bir şey. Şöyle bir bez bebek de vardı sanki hatırlıyorum. Böyle kalemle çizilmiş bir kaşı gözü vardı.
<laughs> O bende o yok.
Aşkta dertler katmer katmer.
Katmer, katmer. Buradaki meşhur katmerden yedik ve tekrardan bir tane daha müzeye gidiyoruz. Bu arada bugün bizim ilk günümüz Antep'teki. Dün gelmiştik. Bugün ikinci gün aslında da yani gezmeye başladığımız ilk gün.
Abi ne diyordun?
Dolayısıyla yarın bakayım ya.
Yarın da bakabiliriz. Ha tamam.
Çarşıda daha çok seçenek vardır değil mi? Ondan sonra işte bugün müzeleri gezelim dedik. Yarın da Bakırcılar Çarşısı vesaire o tarafları gezip bitireceğiz gezmeyi. Şimdi tekrardan bir müzeye gidiyoruz. 25 Aralık Müzesi'ne geldik. Zaten her şey birbirine çok yakın.
Taşlardan orada.
Evet. Alt kata geçiyoruz.
O kadar çok fazla var ki. Baksana şunlar falan. Nasıl toplamışlar?
Bir araya az önce izlediğiniz durumla ilgili açıklamayı şu videonun şu kısmına koyacağım. Size tam doğru aktarabilmek için onu oraya yazayım ki siz de oradan okuyarak bilgi sahibi olabilin. Şimdi biz müzeye gezmeye devam ediyoruz.
Bunun gri renkli olanından bizim Hacı Halil dedenin onun hacıdayken mi içtiği su matarası ve içinde içtiği su var yarım olarak. Ağzını şeyle kapatmışlar, içinde su var.
Su var.
Kim bilir kaç yıllık yani. Bizim evde açmadık, duruyor öyle.
Kimse açmadı mı?
Yani matara
Açalım mı sen geldiğinde?
babamın buna izin vereceğini sanmıyorum.
<laughs> Merak ettim içindeki şeyi.
Bence bu yeni yapılmış ya.
Çok iyi değil mi?
Müzenin sanırım en güzel noktası burası ya. Bugün Gaziantep'te ikinci günümüz ve gezmeye devam edeceğiz. Bugün hava yağmurlu değil, sizin de gördüğünüz üzere. Şimdi Bakırcılar Çarşısı vesaire o tarafları gezeceğiz, göreceğiz. Biraz çarşı kısmına gezeceğiz. Bugün Bakırcılar Çarşısı'na doğru gidiyoruz.
Yapacağız.
Evet, Bakırcılar Çarşısı. Ha evet, hatırladım burayı da.
Şu size dediğim şu badem vardı ya.
Evet.
Hoş geldiniz.
Bak, bakacaksan bak tadına.
Biraz ileride alırız ha.
Tamam.
Nereden bakalım tadına.
Heh. Evet, magneti bence de artık. Lastik istiyorum, çizme istiyorum. Bizim kara lastikler. Bakırcılar Çarşısı'na geldik. Şu fincanları çekeyim. Burası tam kadınların böyle seveceği yerlerden. Şimdi Zincirli Bedesten'e geldik. Bakırcılar Çarşısı'na geri döneceğiz. O yüzden oradan bir şey almadık şu an. Buranın olayı ne? Ha, han gibi.
Alışveriş yeri yani işte.
Evet. Burası yoktu biz geldiğimizde.
Daha çok takı üzerine. Takı üzerine daha çok.
Evet. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Burası biraz daha hediyelik satılan bir yer gibi yer. Burası biz geçen sene 2025 Ocak'ta geldiğimizde kapalıydı. O yüzden görememiştik. Şimdi bu sene görüyoruz.
Açılmış yani. Yeni açılmış hatta.
Tekrardan hoş geldiniz efendim. Bu mevsimin özel bir çorbası olan maş çorbası, tahıl bakliyat ve maş fasulyesine yapılır. Tam bir vitamin deposudur. Şiveydiz yine bu mevsimin özel bir yemeğidir. Şiveydiz taze soğan sarımsaktan yapılır. Öncesinde haşlandığı için ağızda koku yapmaz, midede de rahatsızlık yapmaz. Ekşili ufak köfte, içine bulgurdan yapılan köfteler vardır. Bizim çeyiz yemeğimiz patlıcan doğrama ve Gaziantep'in en kıymetli yemeği bayram yemeği olan yuvalama. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gümrük Hanım mı?
Evet.
Gümrük sınırları mı var?
<laughs> Yok diyor. <laughs> Bakırları işliyorlar sanırım. Bu tak tak sesleri. İçine mi gireceğiz? Yukarı mı?
Hep burada oturduk biz.
Tamam.
İçeride oturma şansımız var mı bilmiyorum.
Kahveci Settar Bey'e geldik Gümrük Hanı'ndaki. Burada çift renkli kahve yapıyorlar. İki tarafında tadı farklıymış. Şimdi deneyimleyeceğiz. Evet, Gaziantep videomuzun sonuna geldik. Bu gezimizde bizleri misafir eden Merve ablam ve Bünyamin abime çok teşekkür ediyorum. Onlarla güzel bir Gaziantep gezisi yaptık hep beraber. Videoda gördüğünüz kişiler oluyor kendileri, benim kuzenim ve eşi. Tekrardan her şey için teşekkür ederiz. Güzel vloglar gelmeye devam edecek. Bundan sonraki videomuz Kapadokya vlogu. İnşallah beğenirsiniz videomuzu da. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.